Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Volta V T bir scooter'ın artı ve eksi özelliklerinden bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, scooter'ı açtığımız zaman şu kısımdaki panelde ledlerin bağlantısı benim gözüme çarptı direkt. Yani biraz kalitesiz duruyor. İç bağlantısı görünüyor. Diğer markalarda nokta nokta bir görünüm olur. Onun haricinde, e, panelde, e, hızımızı göstermiyor. Kaç kilometre hızla gittiğimizi. Bu da bir eksi. Ayrıca scooter'ı aldığımda, e, alyan ve anahtar takımı çıkmadı. Bu da bir eksi. Yani kutu biraz özensiz paketlenmiş. Bazı arkadaşlardan, e, kullanma kılavuzu çıkmamış. Bazılarından vida çıkmamış. Bu da tabii bir eksi. Onun haricinde ayrıca scooter ilk açtığım zaman ayak basma kısmında ayak izleri vardı ve, e, tekerleri kirliydi. Bu da test sürüşü yapıldığından kaynaklıymış. Yani o da tabii daha temiz bir şekilde gönderilebilirdi. Bu da bir eksi tabii ki. Onun haricinde arkadaşlar, e, bu disk sürtme sesi yapıyor olabilir. Yorumlarda bazı arkadaşlar sormuştu. Bu benim skuterımda da var. Sürtme sesi yapıyor şu disk kısmı. Bu zamanla, e, alışacaktır diye düşünüyorum. Büyük bir problem olmadığını düşünüyorum. Ayrıca bu çamurlu şu kısma bağlayan şu aparat, e, çukurlu yerlere girince bazen çıkıyor. Bu da bir eksi tabii ki. Şu bağlantı yerlerinden çıkabiliyor. Ona da dikkat edin. Bazen, e, bu da ses yapabiliyor. Çarpıyor bu kısma. Fren çok sertti. İlk aldığım zaman ben biraz gevşettim frenleri. Çünkü, e, frene bastığımda direkt bu lastiğin kaymasına sebep oluyordu. Teknik özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Scooter iki yüz elli watt güce sahip. yüzde on bir bir tırmanma açısına sahip. Menzil konusuna gelirsek arkadaşlar, ortalama on kilometre bir menzil yapabildim ben. Tabi bu benim kullandığım yolun durumuna da bağlı. Düz bir yolda kullanırsanız bu menzil artacaktır diye düşünüyorum. Kiloyla da orantılı. Onun haricinde lastikler dolgu lastik.
E, o yüzden biraz konfor düşük. Parke, e, zeminde kaldırımda gidince biraz sıkıntı yaratıyor. E, üzerinde şöyle delikler olsa dahi çok bir konfor sağlamıyor. Çünkü iç lastik mevcut değil. Ayrıyetten tabii ki, e, diğer skuterlarda da olduğu gibi, çoğunda olduğu gibi bunda da amortisör, amortisör mevcut değil. Yani bu da biraz konforun düşmesine sebep oluyor. Tabii bunlara ekipmanlar takabilirsiniz arkadaşlar. Sonradan, e, amort-, amortisör, e, takabiliyorsunuz şu kısımdan. Bu parçalar satılıyor. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Hızına gelecek olursak, e, ben telefonla ölçtüm hızını. yirmi beş kilometre hızı yapıyor. O konuda fabrika verisinin verdiği gibi yirmi beş kilometre hızı yapıyor. Ön farı gayet yeterli geldi. Ben akşam da kullandım. Gayet yeterli geldi. Arka stop lambası da gayet yeterli. O kısımda bir problemi yok. Onun haricinde arkadaşlar hız sabitleme özelliği var. Gaza beş saniye kadar basılı tuttuğunuzda hızı sabitliyor. Şöyle mod değişti şu an. beş kilometre hızla gidiyor. Şöyle bastığınız zaman yirmi beş kilometre hızla gidebiliyorsunuz. Dikkat edeceğiniz şeyler arkadaşlar bu skuterda. Ön jantın içerisinde motor kısmı olduğu için bu kısmın su geçirmeme gibi bir özelliği mevcut değil bu skuterda. O yüzden, e, dikkat edin, suya girmeyin. Yağışlı havalarda kullanmamaya çalışın. Diğer, e, dikkat edeceğiniz kısım tuşun bulunduğu bölümden su almamasına özen gösterin arkadaşlar. Çünkü o kısımdan da su aldığı zaman içerideki panel kısmında sıkıntılar oluşabiliyor ve skuturu kapatıp açamamaya başlayabilirsiniz. Hep açık kalabilir. Skuturu kapatamayabilirsiniz ve, e, gaz kolunda da problemler oluşur. Bu kısımdan ve, e, ön motorun bulunduğu kısımdan su almamasına özen gösterin. Ve şu kısımda batarya mevcut. Bu kısmı da yine korumaya çalışın birazcık. Kaldırıma, e, inip çıkarken veya çukura girip çıktığınızda sıkıntı yaratabilir. Eğer bu kısım zarar görürse bir plastik mevcut altında koruma kapağı ama kırmamaya dikkat edin.
Onun haricinde şarjda çok uzun süre bırakmayın. Yeşil lamba şarj aletinde yandığı zaman şarjdan çekin. Çünkü ısınıp bataryanın şişmesine sebep olacaktır. Şarjı da ben genelde e, burada bir diş yani yüzde yirmi beş civarında şarj kaldığında takıyorum. Tam dolduğunda da çekiyorum. Yani, e, bir dişken taktığımda ve full olma süresi ortalama beş saat sürüyor dediğim gibi. Bu skuterı arkadaşlar, e, koltukta takabiliyorsunuz. Yani diğer skuterlara da uygulayabilirsiniz. Onun da resmini eğer bulabilirsem videoya eklerim. Eğer ciddi anlamda günlük olarak kullanmanız gerekiyorsa o koltuklardan da tercih edebilirsiniz.
The worst or the best, I don't really give a fuck. You niggas forcing things, now you're running out of luck.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Money bags coming soon, I ain't lying, tryna make a trend, hop in, come dance with me. Bring a friend, no fakes.